Evet arkadaşlar, Uçan Karavan kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Şu anda hangi aracımızdayız? Reno Master iki bin yedi model aracımızdayız. Ee, Ayhan Usta'nın aracı. Ee, bu aracı karavana dönüştüreceğiz. Aracın motoru, motoru Ayhan Usta tarafından e, komple yapıldı. Aracı tamamen e, koltukları falan her bütün döşemeler söküldü. E, gerekli yerlere antipas pütür boya uygulaması yapıldı. Ee, arkadaşlar bu araç nasıl olacak? Şöyle e, arka tarafa ranza gelecek. Altı üstü ranza gelecek. Ee, buraya banyo olacak. Ee, kol, koltuk ve masa şoför koltuğunun arkasına gelecek. Şoför koltuğu ve e, ikili koltuk dönerli sistem yapacağız. E, dönecek ikisi de. Bu cam açılır cam olacak. Aynı şekilde e, bu sabit cam. Buraya heki takacağız. Mutfağımız e, kapının girişine gelecek. Buradan e, kapıya kadar mutfak olacak. Aynı, aynı zamanda e, banyonun üst tarafına da e, havalandırma camımız olacak arkadaşlar. Yani her şeyle dört dörtlük e, bir karavan olacak. Yerler parke yapacağız. E, öncesinde ısı yalıtımı, ses yalıtımı, nem bariyerimizi yapacağız. E, bu şekilde e, arkadaşlar. Aslında e, videolarımız e, uzun süre video atmadık. Şundan dolayı biliyorsunuz e, büyük bir e, Türkiye olarak Ege, Akdeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde birçok bölgemiz yandı. E, gerçekten onunla alakalı bayağı bir e, elimizden geldiği kadar desteğimizi sunduk. Hani söndürülmesi için elimizden gelen e, çabaları gösterdik. E, gerçekten yüreğimiz yandı o konu hakkında. E, şimdi Türkiye yanarken, hayvanlar, insanlar e, kan ağlarken kalkıp video çekip e, sosyal medyayı meşgul etmek istemedik arkadaşlar. E, çünkü önce ülkemiz, önce vatan, önce insanlar, ondan sonra.
E, yani bazı şeylerde hayat duruyor. Önemli olan e, birlik beraberliği sağlamak. İnşallah bir daha bu tür şeyler başımıza gelmez. Gelirse de e, önlemimizi önceden alıp e, en e, düşük şekilde e, zarar kurtarıp e, ormanlarımızı, vatanımızı, hayvanlarımızı, evlerimizi korumak. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi e, bu karavanımıza başladık. E, videoları tek tek atacağım. Sizden ricam e, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. YouTube kanalımıza, Instagram kanallarımıza abone olursanız çok sevinirim. E, eğer sizde aracınız var, e, karavan yaptırmak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. İletişim numaralarını e, yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Açıklamalarda. E, ya da aracınız yok, yine karavan yapmak istiyorsunuz. Araç alma konusunda da yardımcı oluyoruz. Yani geldiğiniz zaman e, gelin arkadaşlar, illa e, karavan yapmanıza gerek yok. Tanışmak için, e, sohbet etmek için ya da fikir almak için de iş yerimize gelebilirsiniz, atölyemize gelebilirsiniz. Çayımızı, kahvemizi içebilirsiniz. Araçlarımızı görebilirsiniz. E, her zaman kapımız açık size, bilginiz olsun. Aklınıza takılan ne soru varsa da e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da dediğim gibi iletişim numaralarından e, bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde görüşmek üzere. E, abone olmayı unutmayalım. İyi günler.